Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ziya. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum arkadaşlar. Oynuyorum da videolarda görüyorsunuz siz, ben oynamıyorum. Yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş buldum.
Ömer'e de Griff çıktı. Uzun zamandır Ömer de oynamıyor. Bu arada arkadaşlar aynen sekiz yazdı.
Bugün sekiz yazdı.
iki aksesuar, bir de Griff çıktı. Ee, bu arada arkadaşlar yeni kulüp oluşturduk. Şöyle göstereyim size kulübü. Ömer, ben başkan yardımcısı yapalım.
Tamam, başka B, B'ye veririm.
Ö Z B ismi.
YouTube'dan gelenler YouTube'dan geldik yaparsa kıdemli üye veriyoruz arkadaşlar.
Aynen. Evet. Şöyle davet göndererek yapıyoruz.
Al kanka.
Sizi alıyoruz daha doğrusu kulübe. Kulüpte şey savaşlar olur değil mi?
Aynen, turnuvalar yaparız.
Evet.
Hatta kanal eğer büyük bir abone sayısına ulaşırsa kazanana taş, elmas ödülü de veririz.
Taş. Daha henüz değil de ileride.
Evet. Sizlere şimdi hemen söylemişken videoyu
Şu şeyini değiştirsene ya. Ee, resmini.
aldım.
O klasik herkeste var.
Tamam, de değiştiririz abi, değiştiririz abi.
Şöyle olmayan bir şey yap da.
Ya şunu yapak ya, ben şunu çok seviyorum, bekle.
Şu yıldızı yap ya. Sarı yıldızı yap. Sarı yıldız.
Çok çok sarı mı yapak? Bunun sarısı da mı?
Sarı yıldız.
Oğlum bunu mu?
Onu mu yapak?
Bunu bu daha iyi.
Tamam. Dur hemen değiştir.
Arkadaşlar bu arada hemen videoyu durdurup kanala abone olabilirsiniz.
K.
Benim kanalımı da Ziya'ya açıklamalara koyar.
Ömer'in kanalında. Niye değişmedi?
Hı?
Değiştirdin mi?
Değiştirdim. Bak. Aa, değiştirmemiş.
Tamamla basmadım.
Herhalde.
Heh, kaydetti.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şöyle kapak resmi de bu. Her kırk iki bin kupayız şu anda, daha henüz kimse olmadığı için. Arkadaşlar bugün videomuzun konusu Griff. Doğuştan kötü Griff demişim ya. Griff nereden çıktı? Senin, senin de Griff çıktı ya. Konu Buzz arkadaşlar. Doğuştan kötü Buzz'ı alacağım. Buraların hepsini ben bitirdim. Video dışında alıyorum. Oy şekli. Üstündeki Spike gibi duruyor dönüşünde.
Aynen.
Gördün değil mi?
Güzel bir karakter ama kullanılır.
Skin. Karakter değil.
Karakter de güzel yani.
He, karakter mük. Her şey max bu arada.
Bunu iki tane yerim değil mi? Şu kupa kal.
Arkadaşlar bu arada Bel bana dükkandaki küçük kutudan <laughs> çıktı.
<laughs> Vallahi de.
Vallahi.
Oğlum ben Brawl aldım ya.
Ben arkadaşlar dükkanda küçük kutu vardı. Açtım.
Ben ondan Leon çıkardım arkadaşlar.
Bel çıktı.
Bana ondan Leon çıktı.
Şöyle aksesuarını da çıkarmıştım ben. Oo güzelmiş.
Bunu şeye kullanalım ya. Şu soygun var ya, kupa kasılmayan var ya bro.
Aynen.
Onda kullanalım. Başla.
Hesaplaşma mı oynasak?
Yok ya, soygun daha iyi.
Harita güzel değilmiş zaten.
Soygun haritası iyi ya.
Başla. Sen, ben de seçiyorum daha.
<laughs>
Sen şey kaptansın ya. Biraz yaklaşayım sana da sesin gelsin.
Başlat başlat.
I dive,
Sıkma sıkma.
Uçuyorum. Yanıyorsun bu.
Oğlum biz çok yanlış karakterler aldık ha.
Oğlum biz karakteri göstermeye oynuyoruz ya.
Keşke bu haritayı oynamasaydık. Ben direkt alacağım adamlara.
Çok iyi lan. Ya ben keşke ultimi onlara kullansaydım ya. Ne? Ne? İnternetim mi gitti? Şaka.
Aa benim de gitti.
Şaka mı?
Arkadaşlar biz bu <laughs> internet sorununu bir düzeltelim gelelim.
Türk Telekom.
Evet arkadaşlar, internet sorunu da çözdük. Bu harita oynamayalım hiç Ömer. Aç savaş topu aç.
Aynen ya, bu artık savaş topu artık.
Hesaplaşma çok kötü arkadaşlar.
Yok ya, sıcak bölge mi oynasak? Oğlum savaş topunda görev yok, görev yapmış olalım.
Ya yaparız görevleri sonra sana.
Tamam ya, hadi sonra. Basketbol şeyi de geldi. Biliyorsun değil mi?
O oldu bayağı geleli de sen uzun zamandır oynamadın için.
Ben oynamıyorum.
Ben uzun zamandır oynamıyorum ama o kadar uzun zaman olmadı.
Senin Brawl Stars'ın yetmiş, benimki on sekizdi, bugün yirmi iki yaptım işte. Ben...
Aa neden adam donmadı? Ha şimdi dondu. He aksesuara adama basınca donmuyor adam.
Lan ölsene. Lan oğlum.
Güzel değil mi Griff?
Hmm, çok iyi. Özellikle de ultisini çok beğeniyorum. Gidiyorum gole doğru. Gole attım galiba.
Bunun bir yıldız gücü arkadaşlar.
Uy.
Ee, bazen bir yıldız gücü şey galiba bildiğim kadarıyla.
Tuttu ya.
Şu çember var ya arkadaşlar, noktalı çember. O daha büyük bir çember oluyor. Daha büyük bir çember oluyor arkadaşlar.
Oha.
Ee, öbürünü de hatırlamıyorum ya.
Trick shot.
Ya şu golü atayım ben.
Oğlum bir trick shot atıyordum var ya, görmen lazım.
Gördüm.
Hemen bu ulti kasabilir miyim? Kastım. Şöyle bir şey yaptım. Tamam. Bas.
Öldürdüm.
Oo. Neyse.
At bana pas, at pas.
Bas çok, şey çok yavaş yürü. At bana, at bana, at bana. Ultiyle ulti. Gerçi ultiyle ben oynamıyorum. At at.
Aa doğdu.
Aga be.
Şey doğdu. Grif.
Şunu şöyle yaptım.
Adamlarda da <laughs> çok yanlış attın ultiyi.
Lan. O canım on sekiz bak hele.
Gördüm gördüm.
Canım on sekiz ya.
Suriyeli.
Arkadaşlar Ziya'nın kanalında şöyle bir el, en azından bir elli abone yapalım. Abone desteklerinizi bekliyoruz.
Aa tutturamadım.
Ah.
Dondurdum bunu, bas sen. Tamam gol gol gol. Ben bunu dondurdum.
Atarız ki. Bu çok yavaş diyeceğim mi? Atarız.
O niye yavaş ya, iyi.
Giriş çok yavaş.
Yok ya.
Yürümüyor.
Emin misin?
Vallahi. Hatta bakayım.
Bir maç daha tekrar oynayacak mı?
Olur, oynayalım da.
Çıktın mı?
Şeye bakacağım ben ya.
Hangi hangi harita?
Bak herkes normal yazıyormuş lan.
Bence de.
Bu ar bunu oynayalım.
Aynı harita.
Aynen aynen. Bu harita güzeldi.
Aynen.
Ben bugün görevlerimi bitirdim bu haritada. Ondan dolayı oynuyorum yani.
Ne zaman başladın? Bugün mü daha başladın sen?
Hı hı, bugün öğlen falan başladım.
Bugün belki Ömer'in kanalına da görev kasma videosu çekebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Benim kanala gelir büyük ihtimal görev kasma. Bir dahaki video olabilir, belli olmaz.
Arkadaşlar videolar bazen bir hafta bazen iki günde gelebiliyor. Bunun sebebi de montajları kendi şeylerimiz, cihazlarımızdan yapmamız. O yüzden cidden kusura bakmayın.
Ben ultiyi kasayım hemen şunlardan.
Al. Atsana.
Ultim dolu. Ultim dolu. Şimdi ben adamlara direkt ultiyle dondurayım.
Bekle bekle. Ben şunu bir şöyle yapayım. Ben de ultimi doldurmam lazım.
Bir dakika, ben dondurayım adamları.
Benim de ultimi doldurmam lazım. Bana pas atan atarım şu anda. Aa! Pas atmışsın, görmedim. At atamamışsın. Atarsın ben attım ya. Attın mı sen? Benim benim ultim var birden bir atacağım ultimi şimdi.
Tek shot atacağım. At direkt. At, güzel at.
Yo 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 şu an atamam. Hepsi bir arada gelmedi çünkü. Şu anlık gerek yok.
At bana, at bana, at bana, hadi lan.
Ya bizimki keşke Lite'daki gibi, P U B G'deki gibi iki ve dört falan olsa, değil mi?
Sütü atsana.
Yanımıza gelen adamlar.
Bana yardım, bana yardım gelin.
Tamam at bana, at bana, at, at.
Aldım birini. Öleceğim ben.
Tamam, tamam öldürdüm birini.
yüz on iki canım.
Bir şey değil mi? At, atabilir belki ona gelecek. Lan çıktı ya.
Güzel attı.
Ultiyle çarptı.
Ultine mi attı? Tekrar onu.
Bir yandan mı gösterelim? Oğlum.
İki maç daha atalım.
Bir maç yeter ya. Üçüncü maç yeter bence.
Yok yok, iki atalım biz.
Tamam arkadaşlar, iki atalım.
Hem de senin görevin bitmiş olur. Takımla maç yapar ya.
Aynen. Videoları kaç dakika yapıyorsun kanka sen?
Değişiyor, on dakika falan. Çok uzun yapmıyorum arkadaşlar.
Ben de bu aralar artık videoları editörüme söyledim. sekiz dakika yapıyoruz.
Ömer'in editörü var.
Aynen şu bizim İbrahim var ya kanka. Çok iyi edit yapıyor yani.
Aga be. Benim yok. Ömer ileri atlıyorum diyecektim.
Arkadaşlar beleş, beleş edit yapan varsa gönderiyoruz videoyu. <laughs> Ya bir de e, şeye yeni güncelleme geldi Brawl Stars'ta.
Bana yardım eder misin?
Artık ölsem bile şey oluyor. Şarjörün kaldığı gibi devam ediyor. Oo, çok iyi ulti attım.
Evet biliyorum. Kim? Ben mi?
Aa.
Ben uzaklaştırdım son anda.
Can basan karakter var diye adlarını unuttum ya. Oy çok iyi, çok iyi ulti attım.
Bu arada arkadaşlar atışları normal Griff'ten bir tık değişik.
Harika. Harika bir ulti attım bu arada az önce.
Aldım evet. Normal Griff'ten değişik biraz. Ultisi falan zaten biliyorsunuz aynen. Başka hava.
Ya keşke şu benim aldığım şey sezon var ya, geçen sezon. O sezonun karakteri şeydi. O koltuğa gelen kostümü ben hiç beğenmedim vallahi.
Ben de beğenmedim vallahi yalan yok.
Güzel güzel bir kostüm değildi.
Herkes dedi güzel dedi. Herkes herkes dedi güzel dedi. Arkadaşlar kayıtta bir sıkıntı oldu, kusura bakmayın. Daha doğrusu biraz da ses oldu.
Bir ulti doldursam çok iyi olacak bu arada dedim.
Benim ultim var bak. Ne yapalım biliyor musun?
Tamam, küçük bir ulti attım.
Doldurdum ikisini birden.
Çok iyi. Onu alabilir misin? Helal olsun. Güzel bir karakter ya Buzz. Beğendin mi?
Aynen.
Belle de çok iyi bir karakter ama.
Ama bel yani yüksek olursa güzel seviyesi.
Aynen aynen. Oğlum ya güzel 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 çok dikkat etti. Yedi.
Yemez ya, dört saniye zaten yiyecek. Kale boş olsa yine atamazlar. Top yetişmez. <laughs> Da bak tam atıyorlardı.
<laughs> Tam ultiye atıyordum ben de. Annem beni.
Evet arkadaşlar. Griff'i gördünüz. Sizce nasıl arkadaşlar?
Grif değil oğlum, baz baz.
Ya hep karıştı <laughs> Buzz ya.
<laughs> Ya ben emoji çakayım.
Senin karakterin Griff ya. Griff demekten. <laughs>
Uy. Uy.
Öpücük atıyor. Bazı beğen beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın. Normal bazdan çok bir farkı yok. Sadece atışları. Bir de kendisi mikrofonla konuşuyor. Normal Buzz düdük çalıyor. Sörfçü bu adam. Bu adam böyle rock yıldızı. İyiymiş. Video onu dislike mı atın diyorsun? Ne diyorsun sen?
Ne?
<laughs> Gönderdiğin emojiye bak.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ben hadi gör, görüşürüz şey atacağım emoji.
Çabuk at. Ömer'in kanalını da açıklamaya koyarım.
Seçiyorum. Evet evet evet. Evet. At evet.
Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda.
Görüşürüz arkadaşlar.